Kötü insandır, aldı başını gidiyor sevgili Murat Özarı. Barış ve Nisa Yasin'e hem yalancı hem kötü insan diyorlar. Bir izleyelim bakalım neler olmuş.
Seco. Hadi. Seco. Uçuyoruz ha. Şş, şş, uçuyoruz. Çok rahat. Hadi. Hadi Seco.
Yalancı ya.
Hadi oğlum, hadi Seco.
Onların takımı. Böyle insan.
Yalancı. Atışı kötü diye çıkarttı kendini.
Cemo bir şey demek istemiyorum ama Yasin iyi bir insan değil. Sürekli onu savunuyorsun ama değil.
Şu tatlılık, şu güzellik. Yani güzel bakan güzel görür.
Herkes senin gibi değil Cemo.
Yalancı.
Bıraksınlar oynayayım. Bıraksınlar ben oynarım yani. Ne yapayım? Ama yenilirim yani oynarsam da. Bile bile lades yapmak istiyorlarsa bıraksınlar oynayayım yani.
Bak yine konuşuyor, gördün mü? İyi insan bunu yapmaz ki Cemo.
Evet.
Hadi Seco!
Evet Murat abiciğim.
Şimdi Nisa Sercan'a da kötü insan dedi. Şimdi de Yasin'e kötü insan diyor.
Hatta Cemal Can'ı eleştiriyor.
Yani Cemalcan'a şöyle, sen diyor Yasin'i savunuyorsun diyor ama diyor Yasin kötü insan diyor. Nisa anlayamadığım bir şekilde oradaki insanlara dünden beri kötü insanlar demeye başladı. Neden bunu diyor? O insanlar Nisa'yı acaba ne yapıyorlar bizim görmediğimiz? Mesela ben şimdi baktığım zaman Sercan'ın Nisa'ya bir kötülük yaptığını görmedim şu ana kadar.
Evet.
Yasin'in bir kötülük yaptığını yine görmedim. Yasin,
Hatta biraz geçmişe baksak çok iyiliği de vardır yani Nisa.
ha yani Nisa'ya karşı onunla ilgilenmesi, Yasin bayağı bir ilgilendi Nisa'yla. Şimdi Nisa bu insanlara neden kötü diyor? Nisa öyle bir kız değil. Durup dururken bu insan kötü, o insan kötü diyecek bir kız değil Nisa. Acaba bizim görmediğimiz bir şeyler mi oluyor? Yani ben şimdi kendi kendime onu düşünüyorum. Baktığım zaman ha diyebilirim ki burada evet Nisa haklısın. İkisi de kötü insan. Bunu diyemiyorum ben. Nisa'yı da seviyorum. Nisa'yı da burada yani onlara kötü diyorsun Nisa şudur şudur da demek istemiyorum ama burada göremediğimiz bizim bir şey var herhalde. Yani şimdi bir kadın durup dururken iki tane adama kötü insansın, kötü insansın diyorsa eğer kadının beyninde bir şey var. Veya onlara karşı bir şey olmuş veya onlar buna bir şey yapmış. Ne yaptıklarını vallahi ben görmüyorum. Ama niye Nisa iki tane insana da sürekli kötü insan diyor? Onu da Nisa'ya sormak lazım. Ben anlayamadım.
Bu arada onun öncesinde Barış biliyorsun Yasin'e yalancı diyor.
Yasin'e neden yalancı diyor Barış? Sakatlığından dolayı. Yani oynuyorsun diyor. Sen sakat değilsin diyor. Rol yapıyorsun diyor. Ve Barış'ın bu yalancısın demesi, tabii ki bir insana yalancısın demek güzel bir şey değil. Ama Barış neden yalancısın diyor veya bu yalancı demeyi Barış'a ne teşvik ediyor veya Barış'a ne bu şeyi veriyor, yani bu lafı etme yetkisi veriyor.
Ne veriyor?
Ne veriyor sana söyleyeyim.
Metin Kuş da geldi söyledi. Yasin kardeş diyor, ben diyor senin için diyor beli ağrıyor diyorum ve seni oynatmıyorum diyor. Yani herkese, insanlara diyor ya, herkese diyor, insanlara diyor senin için beli ağrıyor, Yasin oynayamaz diyorum diyor ama sen beni yalancı çıkarıyorsun diyor insanlara karşı diyor.
Hemen o sırada görüntüleri ortada dönebilirsek yönetmenimizden rica edelim.
Sen diyor yere yatıyorsun diyor, dönme dolap gibi dönüyorsun diyor. Dönüyor dönüyor dönüyor, bir beli sakat olan adam böyle döner mi? Sen eğer orada böyle dönersen Barış da sana yalancı deme hakkını kendinde bulur. Bu ne şimdi Allah aşkına ya?
Şimdi bakın.
Bu ne arkadaş? Belim ağrıyor diyen adam şunları yapar mı? Şimdi bunu yaparsa ha bak Yasin, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Yasin'e ben inanıyorum. Yasin yalancı bir adam değil. Yasin içi dışı bir adam. Ama Yasin sen eğer bunları yaparsan karşındakine koz verirsin.
Şimdi şöyle bir nokta var abi. Şimdi o sahneyi bu sahneyi alalım tekrar başa. Şimdi eğer sen bel sakatlığı yüzünden oyunda oynayamıyorum diyorsan bu hareketi yapamazsın abi zaten. Evet. Yani sen şimdi bu hareketi yapabildiğin zaman, bunu da makaraya vurabildiğin zaman, yerde yuvarlanabildiğin zaman ki Metin abi bak ne kadar zor durumda bıraktı Yasin.
Evet.
Evet.
Şimdi Metin abi bir doktor olarak, Metin abinin bir ünvanı var değil mi?
Geldi zaten söyledi.
Raporunu yazmış mı?
Evet.
Yazmış. Bu adam oynayamaz demiş mi?
Oynayamazsın demiş.
Demiş. Sen de onun biraz ona göre, usulüne göre davranacaksın. Sen şimdi burada bu taklayı attığın zaman hem kendini çok sıkıntılı bir duruma düşürüyorsun.
Tabii.
Hem bak Metin abi gelip ses verebilir miyiz?
Belim ağrıyor ya, dönüyorum.
Bak şu muhabbetin başına gelebilir miyiz abi?
Belim ağrıyor diye yatıyorum.
Metin abi şu an düştüğü duruma bakalım.
Belim ağrıyor diye dönüyorum, anladın mı? Belki iyi gelir diye. Ne bileyim hani derler ya sert yerde yat, sert zeminde yat belin ağrınca.
İyi gelir diyor.
Bildiriyorum. Adam burada 25 parente atıyor.
Burada şimdi
Ben neyin savunmasını yapayım şimdi?
Yok dönüyorum, belim ağrıyor ya dönüyorum.
Ben sana diyor rapor vermişim.
Belim ağrıyor diye yatıyorum.
Sen burada 25 tane parende atıyorsun diyor.
Belim ağrıyor diye dönüyorum.
burada doktora doktorluk taslıyor. Ya doktor sana bir şey söylemiş. Sen diyorsun ki belime iyi gelir diye döndüm abi. Kardeşim yani Yasin o zaman şunu sor.
Ama Metin abi hemen cevabını veriyor bu arada.
Git Metin Kuş'a de ki Metin abi eğer dönersen böyle belime iyi gelir mi de, o da sana desin ki dön Yasin desin. Hatta döne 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 adadan ayrıl İstanbul'a gel desin. O ayrı konu. Ama arkadaş sana kimse bir şey dememiş. Sen kendine ne karar veriyorsun, dönüyorsun orada fırıldak gibi. Dönmene gerek yok.
Düz zeminde bel problemi yaşayanlar, ben de bel problemi yaşıyorum. Düz zeminde sabit bir şekilde yatarlar.
Sert zemine yatarsın.
Sert, düz ve sert zeminde.
Yasin sonuna kadar hatalıdır. Artı onun hatasına yüzüne vurdukları zaman da insanların sanki böyle zekasıyla dalga geçici şekilde cevap veriyor. Diyor ki ben belki yuvarlanarak iyi gelir diye düşündüm falan filan. Şimdi bunu dediğin zaman daha da büyük suçlu oluyorsun. Suçuna artı Bir daha katıyorsun. Yasin sen suçlusun. Yasin dosyasını kapattım. Sen sakatsan, sana da rapor yazıldıysa efendi gibi orada otur. Kimse sana bir şey demiyor. Yasin suçlu, Yasin dosyasını kapattık mı? Kapattık. Şimdi Metin abiyi de zor duruma sokuyor. Evet. Ama Metin abi rapor yazmış mı? Yazmış. Daha önceki tartışmalarımız bizim neydi? Metin abi rapor yazdıysa kimsenin eleştirmeye hakkı yok. Yakın tarihte böyle bir şey başına gelen bir isim var. O da kim? Barış. Barış, sen orada bu konu hakkında en son fikir beyan edecek isimsin. Çünkü sen geçenlerde böyle bir olay yaşadın. Herkes seni eleştirdi. Oyuna çıkmıyor dediler. Sakat değil aslında. İşine gelen oyunlara çıkıyor, işine gelmediği oyunlara çıkmıyor falan. Bu tarz konuşmalar oldu. Hatta konseye bile taşındı bu konu. Sonra Barış kendi savunmasını yaptı. Ama arkadaşlarımız eleştirdi diye onu, Barış'ı eleştirdi diye, sakatlığını eleştirdi diye biz Barış'ı eleştiren kişileri eleştirdik burada. Şimdi dürüst olmak zorundayız.
Aynı şey değil ama.
Barış aynı şey.
Yasin yuvarlanacağına oyun oynasaydı.
Tamam, yuvarlanacak da ama Barış yalancı diyor, sakat değil diyor.
Barış çıktı oyun oynadı ama.
Sonuçta sakat raporunu, problemi var diye bir rapor yazan isim doktor değil mi? Barış sen yapma o yorumu, başkaları yapsın, bırak. Sen yaptığın zaman o zaman senin sakatlığını da sorgularlar.
Niye?
Senin sakatlığını sorguladıkları zaman o zaman bir şey demeyeceksin Barış.
Niye Barış'a Metin Kuş, sen Barış'a Metin Kuş, sen oyna Barış'a bir
İlla yuvarlanması gerekmiyor. Barış da
Bence
dakika abi, Metin Kuş Barış'a sen oynamayacaksın dedi de Barış çıkıp oynadı mı?
çıktı bir oyunda oynamadı falan.
Ya bir oyunda
Oynadı ya bir oyunda.
ilk
Oynadı
oynayamadı adam.
söylemesi
ya.
Sen şimdi bu
gereken,
Oynadı.
sakatlıkta Barış'ın sakatlığını bir
bence ilk söylemesi gereken Barış'tır.
Hayır ben... Niye Barış'mış?
Ben sakatlanacağım. Benim belimde 3 tane fıtık var. Korseyle yarıştım ben 2 Survivor'ımda da. Canlı canlı böyle tık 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 10 tane iğne vurup oyuna çıkardım ben. Ve bunu yarışırken kendim hissederdim ama yarışırdım. Ve ben orada yarışırken 2 oyun sonra birisi ah benim belim ağrıyor deyip sonra oyuna çıkarsa ya da böyle yuvarlanırsa en çok bak işte oyuna çıksın diyorum zaten.
Barış da çıktı. Omzum sakat dedi. Sonra çıktı oyunu.
En çok bana dokunur. Niye biliyor musun? Ben o acıyı çekiyorum. Sakatım. Beni eleştiriyorlar. Adam orada aynı şeyi söylüyor, yuvarlanıyor ve oyuna çıkmıyor. Ama ben oyuna çıkıyorum, beni eleştiriyorlar.
Ben zaten Yasin hatalı diyorum. Hatalı ama Barış söylemesin onu.
Ama şöyle, şimdi
Beni rahatsız eden o. Barış söylemesin.
doktorun raporunu, doktorun ciddiyetini, doktorun yarışmacılara olan durumunu sen böyle bu duruma düşüremezsin.
Tabii. Tabii.
Sen düşürürsen bir hafta sonra bana da düşer o, anladın mı?
Haklısın.
Bir hafta sonra derler ki Yasin'e de doktor rapor demişti ama Yasin yerde yuvarlandı. Bir hafta sonra ben benim çok kötü Metin abi hemen iğne vuralım dediğim zaman bir dakika Sema ya ne oluyor der bana. O yüzden sakat olan insan daha çok hassas davranır buna.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden yani Yasin'in...
Bir de şunu unutmayalım.
Nisa.
Hasta doktor ilişkisinde olay güvene dayalıdır. Güven esastır.
Evet.
Şimdi biz hasta olarak doktorun yanına gittiğimiz zaman ne yapıyoruz? Doktor diyor ki anlat.
Bana derdini anlat. Sen şimdi problemlerini anlatıyorsun. Diyorsun ki belimde problem var. Bu tarafa dönemiyorum. Ayağımı eğiyorum. Atıyorum arkamdan ayağımı bir ip çekiyormuş gibi hissediyorum. Doktor senden o bulguları dinleyip ona göre bir teşhis koyuyor. Sonuçta Metin abi de orada bütün teçhizatlar var. Bazen İstanbul'a kadar götürüyor ama anlık bir arkadaşımız problemini anlattığında bu zamana kadar tecrübesiyle bulguları dinleyip ona göre bir çözümle geliyor. Sen şimdi burada güveni zedelersen o zaman iş yalancı çoban hikayesine döner.
Hemfikirim onunla. Ben Barış konusunda diyorum.
Ondan sonra hayır yok, yani hepsi için konuşuyorum. Bütün yarışmacılar için konuşuyorum. Metin abi orada kimse zor duruma düşüremez.
Evet düşün.
Bundan sonra gidecek Survivor yarışmacıları için de. O zaman sen yerde kıvranırsın. Adam da o zaman der ki kardeşim ben senin dediğine güvenemiyorum, kusura bakma. Ağrım var diyorsun, yerde takla atıyorsun. Şimdi de gelmiş bir de ağrım var diyorsun, oyuna çıkmayacağım diyorsun. Yazmam bu raporu ben der.
Evet.
Evet.
Yazmam der ve sonuna kadar da haklı bence yani.
Metin abi zor duruma kimse düşüremez. Evet haklısın. Ve Cemalcan kardeşim de kimse zor duruma düşüremez. Şimdi gelelim eski gönüller takımının mevzusuna. Nisa diyor ki Cemal bırak Yasin'i, Yasin kötü bir insan, seni kandırıyor falan falan bir şeyler söylüyor. Evrim hakkında da defalarca söyledi. Ama Yasin hümanist bir adam. Yasin herkesle kucaklaşmak istiyor. Yasin gitti Barış'la da arasındaki problemleri çözdü.